Tamam. Kıymetli dostlar, bugün bu güzel, değerli dostlarımla şu anda Alaplı merkezde nezih bir yerde ufak bir toplantı yaparken bunun anısına 3-5 kelam etmek istiyorum. Kıymetli muhtarım Cengiz Bey'le yaklaşık 4 yıldır beraberiz sanırım.
Beşinci yıl.
5. yıla mı adım attık?
Beşinci yıl. Evet, beşinci yıl.
Bunun hikayesi çok geniş ama ben kıymetli Mustafa Yavuz Bey, kıymetli başkanımla yaklaşık 6. yıla giriyoruz değil mi başkanım?
Evet, 5, 6, 5.
2019'da sizinle tanışmıştık. Güzel bir geçmiş yaşadık bu zaman içerisinde. Bugün de Karadeniz turunu burada odakladık. Devam edeceğiz tabii ki. Ereğli, işte Ereğli'den sonra ne?
Düzce. Düzce.
Düzce'ye döndük de Çaycuma, evet.
Çaycuma, Zonguldak, Çaycuma,
Bartın.
Evet.
Bartın.
Bartın'dan dönüş yaptık. Şimdi Düzce istikametine gideceğiz. Evet başkanım, ilk önce sözü sizden alalım da sonra Cengiz muhtarımla biz bunu şey yapacağız.
Yani söz derken Adem Bey esas burada işin ustası, hani bizi geçen, yani boynuz kulağı geçer derler ya,
Evet, estağfurullah abi ya. Estağfurullah abi.
Öyle demeyelim ya, öyle demeyelim.
Cengiz Bey öyle ama yani Cengiz Bey bizden daha böyle özenli çalışıyor.
Yani <laughs> şöyle yakın gel abi, uzak durmayalım.
Bu işi biraz daha iyi yapıyor.
Evet.
Adem Bey, biz sizin ürünleri tanıştığımızdan beri 5 yıldır yaklaşık kullanıyoruz. Ben birçok meyvemde ve bitkide kullanıyorum. Ben memnunum. Kividen tutun mandalinasına, portakalına kadar. Dikim yaparken de sebzelerimde olsun, domatesinde, biberinde birçok yerde. Ama özellikle özellikle fındıkta kullanıyoruz.
Evet.
Leonardit'in etkilerini görmeye başladık. Özellikle hani toprak yapısı bozuk olan yerlerde biz arkadaşlarımıza, dostlarımıza, eşimize, dostumuza tavsiye ediyoruz. Bunu tabii farklı yöntemler de var. Organik yöntemler de var ama hani şeyle biraz daha pratik oluyor, iyi oluyor Leonardit'le.
Evet.
Fındığımız yine bizim mesela bu sene sattığımız rekoltemiz iyiydi. Randımanımız yine 53-54 randıman fındığımız oldu. Biraz bırakmıştık, biraz herhalde fazla bırakmışız. Daha bugün sattık. Bir 261 kilo bir arkadaşımıza
Onu lütfen, onun fişini görebilir miyim? Zahmet olmazsa.
görebilirsiniz. Tabii şimdi arkadaşımıza vermişim.
Vatandaşlar... He.
Şimdi mesaj atmış. Başkanım bu kadar oldu demiş. İşte 261 kilogram 125 liradan 232.625 lira hesabımıza para yatıracakmış arkadaşımız. Daha bugün
Randıman kaçtı bu yılki randıman?
54.
Vallahi abi ben hem başkanı kutluyorum hem de Rabbime hamdü senalar diliyorum. Yani gerçekten
Bölüyorum. Bir de kokarca ile ilgili biz bahçelerimizde fazla görmedik. Şimdi bize gelen şeylerde fındıkların acı olduğu söyleniliyor. Tabi bu ne kadar bize gelenler bunlar. Ama bizim ürünü, sizin ürünü kullanan arkadaşlardan böyle bir şey duymadık. Kendimde de pek çıkmadı. Veya şöyle söyleyeyim, mesela bir başkasında 10 tane çıkıyorsa bizde bir tane anca çıkar.
peki Mustafa Bey, bu kokarca ile ilgili sizin öngörüleriniz nedir? Neler yapmalıyız? Ben söyleyeceğim ama
Şimdi bilmiyorum tabii kimyasal kullanmak ne kadar şeydir. Bununla ilgili ilçe tarım herhalde ziraat odası mı ilçe tarım.
İlçe tarım da çalışıyor.
Bizim burada bir toplantı, hani bir seminer gibi bir şey düzenlenmişti. Ben katılamadım. Şimdi tabii başka il ve ilçeleri de araştırıyoruz, takip ediyoruz. Hani bana göre ilaçla olacak, kimyasalla olacak bir şey değil gibi geliyor. Ne veyahut ne kadar yeterli olur. Yani şimdi bu sefer bunu öldürürken faydalı hayvanlara zarar verme şeyimiz var.
yaşa. Evet.
Bilemiyorum ama biz bizim kullandığımız üründe domuzun dahi bahçeye gelmediği öyle bir şey var Adem Bey.
Evet, aynen öyle.
Bizim kullandığımız, evet, benim bahçeye gelmiyor.
Yığılıca'da onu biz yaşadık. Evet.
Pek fındık ağacıyla işi olmuyor muhtarım.
Peki değerli arkadaşlar, ben kıymetli Mustafa Başkanımın, Yavuz Bey'in bu bilgilerinden dolayı orayı biraz daha pekiştirmek istiyorum. Kimyasal kullanmak isteyen kullansın. AYSA kullanmak isteyen kullansın. Ama bizimkisi genel koruyucu, genel besleyici bir üründür. Bunu bir kere bir kenara yerleştirelim. Bir diğer husus ise 5. ayın 15'i ile 7. ayın 15'i veya 20'si arası bizim
Abi Ferdi'nin orada balıkçı
besleme ve koruyucu, genel koruyucu ürünlerinin orantısını artırarak, yani ürünümüzün içerisinde bulunan şu anda AYSA Shield denen bir markaya biz regülatör olarak bunu kullanıyoruz.
Ferdi'nin orada balıkçı diyorum. Bir misafirim var 10 dakika 15 dakika. Gelsene.
Daha önce genel bir bitki korumasıydı. Bu ürünün orantısını artıracağız. Örneğin 400 litrelik tanka biz bunu 5 litre veya 6 litre koyacağız. Diğerlerinden ikişer, üçer litre koyacağız. Diğer hocam Cengiz Bey.
Hı hı.
Koyarak biz ne yapacağız? Bitkinin koruma gücünü artıracağız. Yani bu ürünü koymak şartıyla o canlıyı, o zararlı varlığı biz en az bir hafta 10 gün öteleyeceğiz. Öldürmeyeceğiz. Ve bizim ürün aynı zamanda faydalı böceklere ve arı popülasyonuna da zararı yok. İşte Mustafa Bey burada. Benim hem bana ücret verecek hem de biz bu güzel bilgileri bize sunmaya çalışacak. Biz bu araziden aldığımız bilgileri size iletiyoruz. İşte elinde az önce mevcut olan şeyi burada kendisi okudu. Tüccarın ona vermiş olduğu reçete. 125 liradan vermiş. Değil mi? 100 küsür kilo bir fındıktan işte aldığı şey de burada mevcut.
Evet.
Evet arkadaşlar, benim size AYSA ORGANİK olarak sunacak olduğum genel bilgi, tecrübe, araziden aldığımız genel hava bu. Evet, Cengiz Muhtarım şimdi ne oldu acaba?
Neyi merak ediyorsun abi? Sor, cevaplayayım ben sana.
Cengiz Muhtar sana cevap vermez Adem Bey.
Neden abi?
Biz görüşüyoruz da Cengiz Bey diyor ki ben şimdi konuşursam nazar değer bana diyor.
He.
Onun için pek paylaşmak istemiyor.
Abi
<laughs>
yok ya, söyler ya.
İşin
Biz şimdi söyler.
Söyler mi?
esprisi bir yana ben şöyle söyleyeyim abi. Şimdi 2020'nin biz Eylül ayında falan tanıştım ben bu hasat sonrası tanıştım AYSA Organik'le.
Ne zaman abi? 2000?
2020'nin hasat sonunda.
Hassas çok güzel. Evet.
Hasat sonunda. 2021'in yeni sezondan itibaren devam ettik. Ben herkese ve herkese söylüyorum zaten. Yani köyümde olsun, bahçe komşularımda olsun, arkadaşlarım olsun, iş yerindeki arkadaşlarım olsun. Hani ilgilendiğimizde bildikleri için soruyorlar genelde. Anlatıyorum da. Bariz bir şekilde ben ürünüme katkı yaptığımı gördüm yani.
Mesela bizi kullanmadan önce, bizim ürünleri kullanmadan önce ne alıyordun dönümünde?
Abi döneminde ne alıyorum derken ben toplamda 4,5 dönümde biz ortalama mesela biraderimle bizim o zaman yerlerimiz birdi.
Veya kaç kilo fındık yapıyordun?
Yani 10 dönümden işte 1 ton 1,5 ton arası bunu çıkartıyorduk. Maksimum.
Evet.
Şimdi biz bir yerlerimiz bölündü. Ben 4570 metre 4,5 dönüm bir yerim var.
Evet.
Ben bu sene 1337 37 kilo fındık sattım.
Kendi olan arazime, şahsi olan arazime.
Ne geliyor abi? Dönümüne kaç kilo almış? Yani daha önce ne alıyordu? 1300
300, 300, 300 kiloya geliyor.
300 kilo mu geliyor?
Dönümüne 300. 300, 300'ü de aşıyor da 300 diyelim.
Evet.
Ben bakın satılabilir.
1300 bölü
1337 kilo sattım. Çuvalda hep sağlam tarttığım fiyat.
288 kiloya falan geliyor. 290.
1337 kilo ama bunun içinde benim mesela cami için, Kur'an kursu için bunu topladı, oraya da verdim.
Yeme fındığını.
Kendime yeme fındığı da ayırdım.
Onlar hariç.
Ben sattığımı söylüyorum yani. Tüccara sattığımı söylüyorum.
Yani 300 kilo yani yaklaşık
Kantara girelim.
Yani o civarlara falan tekabül ediyor.
dönüm var.
Bariz bir şekilde gördüm ben bunu. Tabii şöyle de bir durum var. Tabii her şey gübrelemeyle bitmiyor. Şimdi bunu milletimize bir kere söylemek lazım. Niye? Şimdi
O bir sefer verip her şey olacak zannediyor.
bir kere verdim ben, olmadı kardeşim. Öyle bir şey yok. Şimdi biz bunu hani bir anda %100 arttırmadık. Şimdi 2020'den bahsediyoruz.
4 yıldan beri çalışıyoruz.
2024'ün tabii ki işte onu söylüyorum.
Ama grafik hep artarak gitti değil mi bu?
Hani bizim insanımız şunu diyor ya, sen diyor 4,5 dönümden diyor işte 1200 kilo, 1300 kilo fındık alıyorsun diyor.
Evet.
Ben de diyor 20 dönüm fındık var diyor. Tamam ben de atayım. Tamam at kullan işte, takvim bu. Kardeşim diyor ben de sen de %50 verim aldım, %60 verim aldım ben. Bu bir senede olmaz dedik. Yani biz bunu yıllardır, 4 senedir, 5 senedir kullana kullana
En az 3 yıl.
dedik. Leonard uygulaması da yaptık. Budamalarımızı yapıyoruz. Uç budamasını, iç budamasını, fındığın değil o çok sert, çok serti de zaten seneye alacağımız ürünü de şimdi orada kısıtlama lüzumu yok hani.
Ama fazla sert yapmıyoruz. Evet, fazla sert. Evet.
Kararınca kitaba göre. Anlıyor musun? Onları yaptık. Sandviç beslemesi ben hiç yapmadım. Onu da yapacağım İnşallah bu sene. Yetişemedim. Şimdi emekli de oluyoruz artık, zamanımız da olacak. Biz bunları çalışırken yaptık. Hani aynı zamanda bir iş yerinde çalışırken boş zamanımızda yapıyorduk. Şimdi önümüzde vaktimiz de olacak inşallah. O zaman daha böyle profesyonelce, daha böyle takvimlerin tabii ki, tabii ki yani.
Örnek bir çalışma yapacağız. Evet.
Yoksa ki şimdi ben ilave arazide aldım. Mesela amcamın arazilerini ben toplamak için.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Onları da inşallah kesimlerini yaptık. Hasat sonu beslemelerini yaptım.
Oh oh oh. Güzel.
İnşallah işte Mart, Nisan gibi de
Başlarız.
başlarız. Mevsimin gidişatına göre.
Koca karı soğuklarından önce beslemek benim için çok önemli. Bir de kokarca olayında yine 5. ayın 15'i ile 7. ayın 15'i 20'si arasındaki atımlarda biraz daha orantıyı yükselteceğiz. %20, %30 civarında.
Muhtarım.
Şeyde mi? Depoya karışımda mı yoksa hani atım sıklığında mı?
Evet, evet. Evet, hem atım sıklığını yapacağız çünkü bir hafta kovuyor. En azından lavra bıraktırmayacağız. Yani o kokarcanın lavrası hocam, yumurtasını bıraktırmayacağız o bahçeye. Böyle bir çalışmanın ben iyi olacağına inanıyorum arkadaşlar. Ben kıymetli Mustafa Yavuz Bey'e, kıymetli Cengiz Duman Bey'e huzurunuzda çok çok teşekkür ve şükranlarımı iletmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bunların gerçekten bu denli başarılı ürün alması bizim için hem onur kaynağı hem de çiftçilerimizin yüzü gülmesi başka bir bahtiyarlık diyorum ve hepsine sağlıklı günler temenni ediyorum. Güzel bir sezona inşallah yeni sezonlara başlamayı ben Rabbimden sağlıklı, sıhhatli olarak başlamayı temenni ediyorum. Sağlıcakla kalınız. Bize bu güzel ayırdıkları zamandan dolayı da her ikisine de teşekkür ederim.
Ne demek, biz teşekkür ederiz.